Takım arkadaşlar. Ön sezi ne demek? Kısaca anlatayım. Yani o his dedik ya, altıncı his. Ön sezidir o. Duru görüdür. Sezgidir. Düşünmeden düşünmektir. Nasıl oluyor? Kadınlarda bu çok fazla. Daha olayı bilmeden bile düşünmektir. Evet. Düşünmeden düşünmek. İçgüdüsel bir olay. İşte altıncı his dediğimiz bu. Bu konuda anlaştık mı arkadaşlar? Düşünmeden düşünmek. Kadınların bu şeyi çoktur. Erkekler bunu sıfır noktasındadır bu konuda arkadaşlar. Düşünmeden düşünen erkek sayısı yoktur. Erkekler düşünür, karar verir. Ama düşünmeden karar vermek sadece kadına bağlı arkadaşlar. Bunu kaydedeceğim. Zaten seyredeceksiniz. Halil Karanfiloğlu'nun YouTube kanalında. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aman aman. İzleyip de abone olmayana kızıyorum. Çünkü benim aboneye ihtiyacım var. Oradan yapacağım. Ben yengeç burcu isem hissederim. Ya her burç hissediyor. Kadının her cinsi hissediyor. Çünkü donanım aynı, yazılım aynı, zeka aynı kadında. O yüzden ben de yengecim. Evet, yengeçlerden Allah star etsin bizi. Koç yok mu koç? Koçları severim ben daha çok. Koç kadını, akrep kadını, balık kadını. Hiç balığımız yok. Ben daha görmedim. Şimdiye kadar hiç balık gelmedi bizim gruba. Daha gelmedi. Gelir inşallah. Evet, kadın ve erkeklerinin bazı görevleri yerine getirirken beynin değişik bölümlerini kullandıkları tespit ediliyor. İşte bunu anlattık. Kadınlarla bağlantıların beynin iki yarım küresinde sol veya bağlayacak şekilde düzenlendiği, erkeklerde ise bu bağlantıların ön ve arka taraf arasında dizildiği anlaşılmıştır. Yani erkekler karar verme süreci burası ya arkadaşlar. Buradan sol beyinle bağları kuvvetli, karar almayı hızlandırıyorlar. Kadın biraz ikisi arasında gidip geldikten sonra bağ kuruyor arkadaşlar. Evet, Başak var. Ne tehlikelidir? Bir şey tehlikeli, bir dakika bakayım. Kova. Abo. Kova evet, yar yar söyler. Aha ben balık kadınıyım. Cerener arkadaşımız hoş geldin. Balık kadınları da gerçekten duygusal ve romantiktirler. İlk burç son burçtur. İlk burç koçtur. Ben koçum. Son burç o olduğu için biz yine anlaşırız gibi. Yükselen balık daha tehlikeli. Ama kova. Evet, başka kimler var?
Bak burca geçmeyelim. Burca dün belli bir aralar yaparım burcu. Boğa. Boğa zeki, aynı zamanda güzellik timsali. Yay keskin vuruşlu. O 12'den vurur. Yay kadını gerçekten 12'den vurur. Akrep kadını biraz kindar olmakla birlikte çok sevecen, çok sadık, çok iyi severler. Koç burcu felakettir, tobracıdır, kırar geçirir ama sonra kendi üzülür. Hoş buldum Ceren Hanım. Evet Ceren Hanım, hoş geldiniz balık. Yengeç işte dediğim gibi ufak ufak ısırır ama genelde evcildir, kaplayıcıdır, sarmalı, sarıp sarmalar sevdiğini. Koruyucudur. Başak Burcu varsa iyi bir anaç kadındır Başak Burcu. Ondan sonra hangi burç kaldı? Terazi dengede dengesizdir, cesaretlidir, düzenlidir. Oğlak Burcu daha da düzenlidir. İkizler, obo. İkizleri bana sormayın. İkizler bir iyi bir kötü, bir gider bir gelir ama müthiş duyguları vardır. Böyle sınırsız duyguları vardır. Fantazisi geniştir. Yengeç bütün çileler bizde. Ha yok yok, o kadar sizde değil. Çileleri çekenler var. Çile çeken bazı burçlar var. Onlar kendileri daha iyi bilirler. Balık çile çeker mesela. Acayip çeker. Balık burcu da çile çeker yengeç gibi. Bir de ne burcu? Su burçları değil mi? Su burçları çile çekmek için vardır. Evet, başka hangi burç vardır su burcundan? O bir de. Evet, ateş burcunu sormayın zaten. Ateş, aslan değil mi? Koç. Bir tane daha vardı, onu size söyleyeyim. Selma Yapıcılar. Hoş geldiniz. Evet, Sevil Hanım da aynen Sevil Hanım, yengeç öyle. Evet, şimdi bu burçlara girdik, kadın erkeği unuttuk bak, haberiniz olsun. Ben bir kadın erkek ilişkisi daha yapacağız tabii. Ya da bu programı bitiririz, bir daha yaparız. Saat 12'de bir daha yaparız. Serpil Hanım hoş geldin. Sevda Hanım hoş geldin. Evet arkadaşlar, kadın erkek ilişkisine <coughs> devam ediyoruz. Tabii yay da ateş. Kadın erkek ilişkisine devam ediyoruz arkadaşlar. Kadın erkek ilişkide önemli olanlardan bir tanesi de neymiş? Ön seziymiş. Ön sezilerini erkekler az kullanıyorlar ama karar vermede erkekler iyi. Yani ön lobu kullanmada, yani ön tarafı kullanmakta erkekler iyi. Hızlı karar alıyorlar. Kova, Başak, Terazi burcu erkekleri. Abo. Erkek kadında çok fark etmiyor ama bazı akrepte fark eder. Daha arpa çarpadır akrep erkeği. Yani kırar kırar geçirir.
Ama iyidirler, kötü değildirler. Kalpleri temizdir, yani saftırlar. Aslanlar çekilmez, kükrerler. Uf, aslan kadını da erkeği de çekilmez arkadaşlar. Aşırı liderdirler. Ama bir yanları da iyidir, duygusaldırlar aynı zamanda. Acayip duygusaldırlar. Çok minnoşturlar yani. Evet. Burçlara mı geçelim? Burçlar daha mı zevkli geliyor size? Bende burç bilgisi de fazla ama çok kullanmak istemiyorum. Genelde falcı gibi oluyorum. Maşallah sezgilerimle. Evet, evet. Evet. Kadın erkekler bazı görevleri yerine getirirken beyinlerin değişik bölümlerini kullandıkları tespit edilmiş. Kadınların bağlantılarının iki beyin ve sol taraflarını bağlayacak şekilde düzenlendiği, erkeklerin de bağlantılarının ön ve arka tarafları arasında dizildiği anlaşılmış. Başka bir deyişle kadınların beynin iki yarım küresi arasında iletişimi daha çok fazla olduğundan bu da analitik ve sezgiler bilgilerini daha bir araya getirmesini sağlıyor. Erkeklerde ise beyin iki yarım küre arasında iletişim kadınlara göre daha sınırlı, yani az. Buna karşın her iki yarım küre içerisinde daha fazla iletişim kuruyor. Böylece erkekler algılarını daha koordineli bir şekilde eyleme dönüştürüyor. Kadınlar ise bunu uzun vadede hızlı bir şekilde değil de yavaş bir şekilde ama düzgün kararlar, olumlu kararlar ve anlayışlı kararlar ve toplumu kucaklayıcı daha çok anaç kararlar alabiliyorlar arkadaşlar. Bu da kadına çok güzel bir şey sağlıyor, avantaj sağlıyor. Yani aslında dünyayı kadınlar yönetirse inan barış çok hızlı gelecek. Çünkü kadınlar daha kucaklayıcı, daha çok. Şimdi empati konusuna girelim. Biraz daha galiba burçlar konuşulacak. Akrep erkeği mi 10 adım geri atın görünce. Evet ya, akrep erkeği vurursa vurur geçer. Hiç şey etmez, acımasız davranır, düşüncesiz davranır ama bir yönü de iyidir arkadaşlar. Sahip çıkar sevdiğine, onun için ölür. Her şeyi yapar. Kendini öldürür yani kendine zehirini akıtır. Evet, ne geçti? Terazi, başak, kova hangisi daha iyi? <laughs> Erkek mi? Erkeklerden mi soruyorsun? En iyisi Başak. Yani bu saydıkların içinde en iyisi Başak. Dilek geldi. Başak kadın, ikizler erkek hangisi önde? Abo siz bir dakika, bu kim bunu diyen bir dakika. Ha, atladım. Başak Emine Azizoğlu. Yandın sen. Başak anaç, koruyucu şey ama karşında ikizler var, iki ruh var. Bir iyi olur, bir kötü olur, seni mahveder, sarartır. Çabuk sarartır, ürününü çabuk verir. <laughs> Çok acımasız kindar, Başak iyi. Evet, 50'sinden sonra iyi. Arkadaşlar bunu WhatsApp grubunda tartışalım mı?
Bu konuları WhatsApp grubunda şey edelim mi? Şimdi dinleyenler belki rahatsız olacaklar. WhatsApp grubunda arkadaşlar, Türkiye WhatsApp grubumuz var. Bizim gerçi orayı da çok sohbet programı olduğu için bu 10-15 kişi çıktı bu ara ama yerine 15-20'den fazla kişi geldiği için sorun yok. Bir şekilde hallediyoruz. Bu burç konusunu şeyde tartışalım. Değil mi? Ya da başka bir gün konu açalım. Sadece burçlar üzerinde konuşalım. Şimdi konu bölünmesin diye istiyorum. Çünkü ilan ettiğimiz konu kadın erkek ilişkiler arkadaşlar. O yüzden erkek kadın ilişkilerine daha önem veriyorum. Çünkü bu arada genelde de evde oturuyoruz. Hani kahve yok, bir şey yok ya. Aman dikkat edin, kavgalar olmasın istiyorum. O yüzden bu konuya ağırlık veriyorum. Evde çocuklarla erkek çocuklarınızla, kız çocuklarınızla nasıl iletişim kurursanız biraz daha iyi anlarmış, daha iyi olursunuz. Değil mi? Okey mi? Oh be mi? Evet hocam, burçlar uzar gider. Of, burç bitmez, kadın bu. Bitiremem yani. Bende de bilgi çoktur o konuda ama böyle şakavalı size bazı şeyler anlatmaya çalışıyorum tabii. Evet, bunu anladık. Daha hızlı, analitik, daha koordineli şeylere kadınlar verirler. Daha hızlı, daha çözümsel biraz erkekler konuda. Evet, erkekler mantıklı, analitik iken kadınlar sezgisel, yaratıcı ve bütünleştirici. Bakın aslında bütünleştirici, yani dünyada barış gelmesi dediğim aslında kadınların fikri olmalı. Kadınlar barışı getirecek. Erkekler getiremez arkadaşlar. Erkekler savaşçıldır yani. Kadınlar sezgilerini kullanırlar. Daha çok yaratıcı güçlerini kullanırlar ve bütünleştirirler. Onun için alışverişleri gece oluyor. Onun için ince düşünüyorlar. Onun için hemen karar vermiyorlar. Çok konuşarak, çok konuşarak, çok anlaşılmak istiyor kadın. Kadın aslında çözüm istemiyor. Çözümü biliyor çünkü. Genelde anlaşılmaktan yana. Anlaşılıyor muyum diyor. Beni anlıyor musun diyor kadın. Ben seni anlıyorum çünkü diyor. Sen beni anlıyor musun? Erkek bunu anlayamıyor arkadaş. Erkek sen daha şikayete başladığın anda ondan sonra konuşmalar boş geliyor ona. Çünkü anlamış konuyu. Ne bana bu kadar uzun anlatıyorsun? Ben anladım konuyu. Sen komşundan kavga ettin. Konuşma diyor ya. Tamam anladım. Bugün gezdiğin aradım bulamadın diyor. Ama ben bu mağazaya gittim, bu mağazaya gittim, oraya gittim, bunu gördüm, orada buna rastladım. Orada buna rastlayınca bana bunu dedi, ben bunu düşündüm. Aslında olur dedim, başka bir yere baktım. Erkek diyor ki bulamadım söyle ya. Bugün gezdim bulamadım. O kadar. Çünkü onun hazinesi o kadar. Ama senin hazinen geniş. Nereye gidip nereye boşaltacağım bunu?
Kadın hiç konuşmasa kendi kendine konuşur. 30 bin kelime arkadaşlar, 21 bin en az. Erkekte bu ne? 7 bin ile 9 bin arasında gidip gelen bir kelime haznesi var. Yani bu konuda birbirinizi anlayın arkadaşlar. Kadınlar anne ruhu taşıdıkları için daha etkili olur. Kadınlarda şefkat duygusu çok 9 kat güçlü arkadaşlar. Erkekte bu bir. Kadınlar ayrıntıyı sever. Evet, kadınlar çok ayrıntıyı sever. İncedir, sanatçıdır, yaratıcıdır. Kafasında bin bir şeyi kurar. Erkek bunları çok fazla yapamıyor arkadaşlar. Çabuk. Çabuk, hız önemli onun için. Çözüme hız. Eğer bir erkek içeri kapanıyorsa arkadaşlar, kendine çekiliyorsa, konuşmuyorsa bilin ki çözüm bulamamıştır. Çözüm bulursa konuşur. Yoksa konuşamaz. Böyle put gibi kalır. Mal dersiniz. İşte öküzün trene baktığı gibi bakar size yani. Anlamaz çünkü içine çekilir o. Kadın içine çekildiği zaman nedir biliyor musunuz? İşte bomba o. Kadın anlaşılmadığı için, kadın fark edilmediği için, kadın kendini değerli hissetmediği için içine kapanır. Suçlu hisseder kendini. Anladık mı? Biraz da böyle farklılıklarımız var. Erkek odundur. Yani kısaca. Evet, sanatkar sizseniz o odundan güzel bir şey yaparsınız. Yoksa gerçekten odundur. Hatta bazıları kalas. Hatta bazıları. Ya ben erkeklere laf söylüyorum ama kadınlara da söylerim. Ha yani. Korkuyorum, bu kadar çoğunluk varken <laughs> söylemeye de korkuyorum. Afaroların çoğunu çevrelerini gözlemlemekle geçiyor. Yani bu da çok küçük yaşta, neredeyse anne karnında diyeceğim, orada başlıyor arkadaşlar. Gözlemleme. Oysa ki erkekler gezinip oyalanıyorlar. Etrafa çok ilgilenmezler etrafla. Bununla ilgili çok video var, seyredebilirsiniz. Erkekler sağ ve sol beyin arasındaki beyin yapısındaki kısım kadınkine göre daha küçük ve seyrek olduğunu söylemiştik. Bu da beynin duygusal sol lob ile mantıksal tarafı sağ lob ile arasında bilgi alışverişini kısıtlıyor. Kullanmayı tercih ediyorlar ya da sadece mantıklı ya da sadece duygusal karar verebiliyor. Kadın hem duygusal hem mantıklı kararlar verebilir. Ama kadın ilişkilerinde özellikle sevgide bir kısa bir not geçeyim. Kadın eğer bir kişiyle ilişkiye giriyorsa, sevgili oluyorsa, flört yapıyorsa ya da arkadaşlık kuruyorsa konuşurken arkadaşlar Erkekler gibi konuşur. Sol lobuyla konuşur. Analitiktir, çözümseldir. Hep böyle fikirlerini verir. Karar almaya gelince lak sağa geçer. Duygusal karar alır. Her şeysi mükemmel gibi görünen bir erkeği bir defasını reddetmiş. Niye reddetmiş? Duygularıma hitap etmiyordur. Ben onda der farklı bir sezi sezdim. Ya mimiklerinden ya ses tonundan yalan sezmiştir. İnanmaz. Çünkü kulaklarıyla sever dedik ya kadınlar. Kadınlar kulaklarıyla ve beden diliyle seviyor arkadaşlar. Çok ayrıntıya dikkat ediyor. Burada mantıksal sevgi çok azdır kadında. Mantıksal konuşur ama. Ben mantıklı karar veririm der, yine duygusal karar verir. Böyle diyenlerin hepsi duygusal karar verir. Çünkü tabiatları o. Bu da dikkat edeceğimiz bir konu. Mesela çok çirkin dediğiniz kişiye, çok çirkin ya bu, ben bundan bir şey yapmam. Şikayet edersiniz ya bu adam çapkın, bu adam kötü, bu adam falanca yapıyor, 50 tane sevgilisi var, beni harcar, beni şeyler. Bir de bakarsınız aşıksınız. Neden? Ya zekasına aşık olursunuz, ya onun sosyal durumuna aşık olursunuz, beğenilmesine çok kişi tarafından beğeniliyordur. Kültürüne aşık olursunuz, görgülüdür, saygılıdır. Öyle bir jest yapar ki size bittin. O çirkinlik, o şey gider, yerini çok güzel bir şey alır. Kadın buna daha çok dikkat ediyor. Anladınız mı arkadaşlar? Önemli olan 14 Şubat'ta kadına gül almak değildir. Önemli olan başka günde kadına bir çiçek vermektir. Kadın bunu daha iyi anlıyor. Yanlış da hatırlarsanız kadın ses çıkarmaz, doğum gününü kutlar sizinle. Evlilik yıldönümünüzü kutlar sizinle. Çünkü o olayın peşindedir. Tarihin değil. Tabii ister tarihi ama sen daha önce bir gün önce kutlamışsan ses çıkarmaz. Seni bozmaz. O anı yaşatır sana. Çünkü onu hatırlamış, onu anlamış, onu sevdiğini hisseder. Kadın böyle bir varlık. Kadın aynen kendine çok basit arkadaşlar kadın aslında. Kadın çok bir şey istemiyor. Zaten beynini güzel kullanıyor. Zaten onu iyi işletiyor. Ön sezileri çok fazla. Bir kadını kandıramazsınız. Uğraşmayın erkekler. Kadına en doğrusunu söyleyin. Kadın sizi affeder. Kadın sizi bağışlar. Kadın size sarılır. Yeter ki ona doğruyu söyleyin. Kadın kulağından ruhunu okşayabiliyorsan, onu anlayabiliyorsan, ona değer veriyorsan, kendini kıymetli hissettirebiliyorsan, kadın seni kralı yapar.
Başka türlü, her türlü zaten kadın bir kraliçedir arkadaşlar. Kime tacı takarsa kral odur. O yüzden güven duygusunu babadan öğrendiği için kadın, babası gibi birini arar. Sadece babasının sevmediği özelliklerini istemiyorum der ama katlanır. Yeter ki güven hissetsin kadın. Kadın yeter ki sevgisini karşının anladığını bilsin. Kadın çok sevdiğini söyleyemez ama sevildiğini duymak ister. Erkeklere düşen kadına aklınıza geldiğince sevdiğinizi söyleyin, korkmayın. Sizin gibi düşünmüyor o. Biz kızarız, her gün bizi seven bir kadından şüpheleniriz. Ama kadın öyle değildir. Kadın bir çiçektir, daima sulanmalı. Kadının kokusunu çekmek istiyorsanız içinize, kadına çok değer verin, nazik davranın. Çünkü o kaba saba şeyler değil, ruhunu okşayan şeylerle hoşlanır. Bedenine istediğiniz zulmü yapabilirsiniz. Çünkü bedeni acıya dayanıklıdır, erkeklerden daha fazladır. İki kat dayanıklıdır kadın. Kadın acıdan, erkek tuzludan nefret eder. Pardon, dayanıklıdır. Tuzluya dayanıklıdır. Erkek tuzlu şeylere ve ekşi şeylere karşı duyarlıdır. Kadın acıya duyarlıdır. O yüzden bir kadını sevecekseniz kadına ruhuna hitap edin. Doğruyu söyleyin. Çünkü o yanlışı zaten biliyor. Kandıramazsınız. Kandırmaya çalışmayın. En doğrusunu söyleyin ki kadın sizi bağışlasın. Yoksa aksi takdirde kadın ruhundan anlamayan, ona değer vermeyen, ona kıymet vermeyeni kral yapmaz. Kral olursanız sizi çok güzel yaşatır. Bir günde 4 mevsimi yaşarsınız, sevgiyi tadarsınız. Kadın sevginin menbasıdır. Sizin annenizden aldığınız o ilk hoşnut, ilk aşkınız aslında karınız, sevgiliniz, eşiniz, arkadaşınız. Siz yeter ki onu kurutmayın. Yeter ki toprağına can suyu verin. O can suyu işte onu anlamanız. Bu kadar basit.
Sadece anlayın. Çözmeyin. Çözmeye çalışmayın, zaten çözemezsiniz. Kadınlara da söylüyorum. Erkeğiniz küçük bir çocuk gibi düşünün. Yaramaz, haşarı bir çocuk gibi düşünün. Testosteronu yüksek. Onu kabul edin. O sizin gibi değil. O anlaşılmak değil, kabul edilmek isteniyor. O yönetilmek istemiyor. Siz de onu kabul edin. Onu yüreğinize basın. Bir anne gibi basın. Bakın o erkekten ne çıkacak? O aslan, kükreyen aslan kuzucuğunuz olur. Size hizmet eder. Sizi o zaman erkek de doyurur. Lütfen siz de erkeğinize değer verin. Duymuyor çünkü. Bakın böyle bir şey anlatayım size. Bir erkekle kadına test yapmışlar arkadaşlar. Kadınla erkek kulağına bir ses vermişler. Sağdan vermişler, sandalye demişler. Kadın erkek de sandalye demiş. Soldan vermişler, ne desinler? Dozer demişler. Kadın erkek de dozer demiş. Aynı anda ikisine vermişler. Sandalye dozer demişler aynı anda. Kulaklıklara farklı farklı. Kadın ne yapmış biliyor musunuz? Dozer sandalye demiş. Erkek ne yapmış biliyor musunuz? Sandoz demiş. Çünkü duymuyor. Erkek sağ ve sol beyni sizin kadar kullanmıyor. O yüzden duymuyor. Erkek televizyon seyrederken siz de onu anlayın. O zaman konuştuğunuz her şeyle televizyonun sesi ayrı kulaktan geliyor. Erkek ikisini de anlamadığı için sinirleniyor. Testosteronu artıyor ve size ters ses söylüyor. Sizi duymadığı için sizi de anlayamıyor. Siz de bunu çözün. Eğer bunu çözerseniz, istisnalar kaideyi bozmuyor arkadaşlar. Ben genel konuşuyorum. Bunu çözerseniz Erkek sizi dinlerken çözüm bulduğu için gülüyor. O senin üzüntü bir şey anlatmanı çözdüğü için gülüyor aslında. Sizi anlamadığından değil. Olayı çözüyor, gerisini dinlemek istemiyor, gülüyor. Çünkü onun için gerisi boş. Ama sizin için çözüm istemediğinizi söyleyin. Beni anla, dinle lütfen. Beni 10 dakika dinle. Beni dinlemeni istiyorum söyle. Çünkü sizin kadın arkadaşlarınız sizi dinliyor. Hatta o da derdini anlatıyor. Sen de derdini anlatıyorsunuz. O bir daha anlatıyor. Siz bir daha anlatıyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz akşam olmuş. Bir erkek bir kadın arasında bu olmaz arkadaşlar. Sen anlatırsın, erkek çözüm bulur. Bulamadı mı? Susar dinler. Evet arkadaşlar, bu şekilde düşünelim. Çok az vaktimiz kaldığı için notlarıma bakıyorum. Başka ne eksik? Testosteron 10 kat fazla demiştik. Evet, hemen hemen bir şey kalmadı. Kadınlar tatlı ve ekşiye karşı duyarlar. Erkekler ise tuzlu maddelere karşı ihtiyaç duyarlar. Bunu demiştik. Evet, başka da hemen hemen bir şey kalmadı arkadaşlar. Daha var bazı soru cevap şeklinde bunu WhatsApp Türkiye grubumuzda yazışıyoruz. Oradan devam ediyoruz. Burçlar konusunda olmadı, yarın belli bir saatte yaparız arkadaşlar. İstediğiniz saatte yaparız. Sizin de şimdi az bir dakikamız kalmış. Sevgi çemberimizi oluşturalım. Bir oh be diyelim. Evet, İyilik Hareketi Sevgi Çemberi. Halil Karanfiloğlu'nun YouTube sayfasını takip ediyorsunuz. Zaten WhatsApp grubuna üye olmak isteyenler, erkekler hariç kadınlar, <clears throat> telefon numaranızı, bulunduğunuz ili bana özelden yazıyorsunuz. Sizi kaydediyorum. Orada da tartışmalarımız devam ediyor. Genelde orada çok da sohbet oluyor. Evet, duamızı yapıyoruz. Ya Rabbi bizi şifalandır. İlminle bizi bilgilendir. Ya Rabbi biz bolluk bereket içerisinde, huzur içerisinde mutlu olmak istiyoruz. Bizlere senin affını istiyoruz. Ya Rabbi bu anda darda olanlara, bu anda genişlik ver. Bu anda hasta yataklarında olanlara şifa ver ya Rabbi. Kader mahkumlarına da, içeride olan kader mahkumlarına da özgürlük ver ya Rabbi. Ya Rabbi biz sevgiyle, biz size bağlıyız, sana bağlıyız.
Bu güzel insanların bize ve etrafımıza tüm insanlara bizim sağlığımızı koru ya Rabbi. Görünmeyen bir savaş veriyoruz, görünmeyen bir varlığa savaş veriyoruz. Bizleri dikkatli olmamızı eyle ya Rabbi. Aklımızı daha çalıştırmamızı ve kendimizi daha iyi korumamızı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu anda bütün dünyada yaşanan bir yığın ölüm var. Bir yığın bu konuda mazur olan, kapalı olan, evinde kapalı olan bir yığın. Bu ilmin ve bilimin mutlaka birleşip bir ilaç bulmasını en kısa zamanda nasip eyle ya Rabbi. Bu insanlığı bu dertten kurtar ya Rabbi. Amin. Sevgiyle, mutlulukla, neşeyle kalın. Bolluk bereket içerisinde kalın. <clears throat> Bu duamız bir ritüel haline geldi. Derin bir nefes alıyoruz. İçimize çekiyoruz. Sonra bir oh be diyoruz. Şifamız olsun. Evet, siyah kaktüsün dediği gibi şükürler olsun. Verdiğin her nefese binlerce şükür olsun. Hamdolsun. Sizin gibi güzellikler karşısında bize vakit ayıran arkadaşlarımız, can dostlarımız, canlarım benim. Sizleri başta kendimi, herkes kendini sevsin. Sonra herkesi böyle sevsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.